Selamun aleyküm kurbanlar. Hepimiz bir niyetle yola çıktık, tövbe ettik, bir kapıya bağlandık. Ben artık eski ben olmayacağım dedik. Ama bir bakıyoruz, aradan yıllar geçiyor, defalarca menzile gidip geliyoruz, hizmetin en ağırını yapıyoruz ama kalbimiz hala o eski huzura kavuşmamış. Bir şeyler eksik, bir şeyler sürekli maneviyatımızı sömürüyor. Sultan Seyyid Saki sohbetlerinde sık sık bu konunun üzerinde duruyor. Sufi nasıl olmalı sorusunun cevabında aslında bu tıkanıklığın çözümü gizli. Bugün Sadat-ı Kiram'ın usulünden ve Sultan Seyyid Saki tarafından yapılan ikazlardan yola çıkarak bir sofiyi manen bitiren, onu yerinde saydıran ve tabiri caizse bu yolda kaybetmesine neden olan üç büyük tehlikeyi konuşacağız. Eğer virdimin tadı yok, hizmetimden feyz alamıyorum, eski muhabbetim neden kalmadı diyorsan, belki de bu üç kapıdan biri sende açık kalmıştır. Şimdi ilkinden başlayalım. Sultan Seyyid Saki her zaman şunu vurgular. Bu yolun başı edep, sonu yine edeptir. Ancak bir sofi için yolun en başında pusuda bekleyen çok sinsi bir tehlike vardır. Amel ve hizmet gururu. Birçoğumuz tövbe edip yola girdikten sonra nefsimizin bizi başka bir yerden yakalayacağını unutuyoruz. Eskiden günahlarla bizi vuran nefis, şimdi ise yaptığımız ibadetlerle, çektiğimiz virdlerle ve koşturduğumuz hizmetlerle bizi vurmaya başlıyor. İşte bu, Sofi'nin kaybettiği ilk büyük hatadır. Sofi, gün boyu çay ocağında hizmet eder, odun taşır, yemek yapar veya insanların kahrını çeker. Buraya kadar her şey çok güzeldir. Ancak ne zaman ki kalbine, ben bugün çok çalıştım, ben falan kimseden daha fazla gayret ettim düşüncesi gelirse, işte o an Sultan Seyyid Saki tarafından işaret edilen mahviyet ruhu zedelenir. Sultan Seyyid Saki buyurur ki, bu kapıda yapılan her hizmet bir nimettir ve Sufi, o hizmeti kendisine nasip ettiği için Allah'a şükretmelidir. Kendini hizmetin sahibi sanmak, bir süre sonra kişide ben yoksam bu işler yürümez davasına dönüşür. Sultan Seyyid Saki sohbetlerinde bizlere Sadat-ı Kiram'ın şu ölçüsünü hatırlatır. Hizmet bittiğinde kendini borçlu hissetmelisin, alacaklı değil. Eğer bir sofi, yaptığı hizmetten dolayı çevresinden hürmet bekliyor, bana neden ilgi gösterilmedi, neden teşekkür edilmedi diye kalbi kırılıyorsa, o sofi hizmeti Allah için değil, nefsi için yapmış demektir. Bu durum zamanla kalbi katılaştırır.
Oysa Şah-ı Hazne ve Gavs-ı Sani Hazretleri de dahil olmak üzere tüm büyükler kendilerini her zaman kapıdaki bir eşik gibi görmüşlerdir. Gerçek kaynaklarda anlatılır ki, bir sufinin ameli arttıkça başı öne eğilmelidir. Nasıl ki meyve dolu dal yere yakın olursa, feyz dolu kalpte o kadar mütevazı olmalıdır. Eğer çektiğin virt seni başkalarından üstün gösteriyorsa, eğer yaptığın hizmet seni kardeşlerini küçümsemeye itiyorsa, bil ki orada bir ben putu inşa ediyorsun demektir. Sultan Seyyid Saki işte tam bu noktada bizleri uyarır. Nefsinizi hiçbir zaman temize çıkarmayın. Çünkü kendini bir şey sanan kişi, mürşidinin nazarına muhtaç olduğunu unutur. Kendi ışığına güvenen, güneşin aydınlığından mahrum kalır. Bu yüzden birinci büyük hata, hizmetin ve amelin arkasına saklanan o gizli kibirdir. Bu kibir, kalpteki muhabbeti kurutur ve insanı kupkuru bir şekilperest haline getirir. Unutmayın kurbanlar, biz bu kapıya bir şey olmaya değil, hiç olmaya geldik. Eğer hiç olmayı beceremezsek, ne kadar çok koşturursak koşturalım, manevi yerimizde saymaya devam ederiz. Sofi'nin yolunu kesen, manevi dünyasını altüst eden ikinci büyük hata, kardeşlik hukukuna riayet etmemek ve dilini gıybetten koruyamamaktır. Sultan Seyyid Saki sohbetlerinde her fırsatta bizlere şu gerçeği hatırlatır. Sofi, mümin kardeşinin aynasıdır ve onun ayıbını örtmekle mükelleftir. Ancak maalesef bazen nefis ve şeytan bizi en zayıf yerimizden, yani dilimizden yakalıyor. Bir sofi düşünün. Gece teheccüde kalkıyor, virdini eksik etmiyor, menzil yolunda çile çekiyor ama aynı diliyle bir kardeşinin kalbini kırıyor veya arkasından konuşuyor. İşte bu, heybendeki bütün feyzi bir delikten aşağı boşaltmak gibidir. Sultan Seyyid Saki bu konuda çok hassastır. Çünkü Sadat-ı Kiram, ın yolu muhabbet yoludur. Muhabbetin olduğu yerde ise başkasının kusurunu görmek yoktur. Sultan Seyyid Saki tarafından bizlere ders olarak verilen en büyük hakikatlerden biri, mümin kardeşini kendinden üstün görmektir. Eğer bir sofi yanındaki arkadaşının hatasını kolluyor, onun eksiklerini başkalarına anlatıyor veya meclislerde kardeşini küçümsüyorsa, o kişi aslında mürşidinin emanetine ihanet ediyor demektir.
Gerçek kaynaklarda ve büyüklerin hayatlarında görürüz ki, onlar birinin kusurunu gördüklerinde kendi kalplerine dönüp bende ne eksik var ki bu hatayı gördüm derlerdi. Sultan Seyyid Saki sohbetlerinde sık sık şu uyarıyı yapar. Gıybet, yapılan bütün amelleri yakıp bitiren bir ateştir. Bir sofi, başka bir sofi hakkında o şunu yanlış yaptı, bu bunu eksik yaptı demeye başladığı an, kalbindeki nur sönmeye başlar. Çünkü bu yol, kusur görme yolu değil, kusur örtme yoludur. Sultan Seyyid Saki, bizlere her zaman kardeşliğin önemini, bir ve beraber olmanın bereketini anlatır. Eğer biz birbirimize kurban diyorsak, bu sadece dilde kalmamalıdır. Kurban demek, kardeşinin hatasına kurban olmak, onun yükünü çekmek, onun ayıbını kendi ayıbın gibi gizlemek demektir. Bazen hizmet yerlerinde, çay ocaklarında veya dergah meclislerinde, İslam'ın ve yolun selameti adı altında gıybet yapıldığına şahit oluyoruz. Ben onun iyiliği için söylüyorum diyerek nefsimizi kandırıyoruz. Oysa Sultan Seyyid Saki ve ondan önceki büyüklerimiz olan Gavs-ı Sani ve Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri bizlere kardeşin gıybetini yapmayı, onun ölü etini yemekle eşdeğer gören o ilahi ikazı hep hatırlatmışlardır. Eğer bir sofi, kardeşine karşı kalbinde bir soğukluk hissediyorsa, bilmelidir ki o soğukluk mürşidiyle olan bağına da yansır. Çünkü mürşit, bütün evlatlarını bir görür. Birine yapılan saygısızlık, aslında o kapıya yapılan bir saygısızlıktır. Bu yüzden kaybeden sofiler, genellikle diliyle kaybedenlerdir. Saatlerce virt çekip beş dakikalık bir gıybetle o nuru söndürenlerdir. Sultan Seyyid Saki bu tehlikeye karşı uyanık olmamızı istiyor. Kardeşlik hukuku sadece beraber yemek yemek veya beraber yolculuk yapmak değildir. Kardeşinin onurunu kendi onurun gibi savunmaktır. Eğer bu hukuk bozulursa, cemaatin içindeki o bereketli feyz dağılır ve geriye sadece kuru bir kalabalık kalır. İkinci büyük hatadan kurtulmanın yolu, dili mühürlemek ve kalbi kardeş sevgisiyle doldurmaktır. Sultan Seyyid Saki tarafından işaret edilen bu kardeşlik ruhuna sahip çıkmayan, menzile sadece bedeniyle gider, ruhu ise yolda kalır. Sofi'nin yolunu kesen, onu manevi zirvelerden mahrum bırakan üçüncü ve en sinsi hata ise, dünya sevgisinin ve kalp dağınıklığının ibadetlerin ruhunu sarmasıdır.
Sultan Seyyid Saki sohbetlerinde bizlere sık sık şu gerçeği hatırlatır. Vücudunuz dünyada olsun ama kalbiniz Allah ile olsun. Ancak günümüzde Sufi'nin en büyük imtihanı, bedeniyle dergahta veya seccadede iken, kalbinin çarşıda, pazarda veya sosyal medyanın boş gürültüsünde kaybolmasıdır. Bir Sufi düşünün, tövbe almış, intisap etmiş ama aklı fikri hala dünyanın geçici süslerinde, mal mülk yarışında veya insanların övgüsünde. İşte bu durum, manevi terakkiyi durduran en büyük engellerden biridir. Sultan Seyyid Saki tarafından yapılan uyarılarda, kalbin bir kap olduğu ve içine ne koyarsak onunla dolacağı vurgulanır. Eğer bir sofi kalbini dünya hırsıyla, makam arzusuyla veya gereksiz dünya kelamıyla doldurursa, o kalbe Sadat-ı Kiram'ın feyzi ve mürşidinin nazarı tam manasıyla tecelli edemez. Gerçek kaynaklarda anlatılan sufi profili, dünyayı elinde tutan ama kalbine sokmayan kişidir. Oysa bizler bazen hizmet ederken bile bu işten benim çıkarım ne olacak ya da insanlar beni nasıl görecek diye düşünerek niyetimizi bulandırıyoruz. Sultan Seyyid Saki her zaman niyetin saflığına dikkat çeker. Niyet bozulunca yapılan bin yıllık zikir bile kişiyi bir adım ileri götürmez. Kaybeden sofilerin düştüğü bu üçüncü hata aslında bir odak sorunudur. Sultan Seyyid Saki bizlere her fırsatta asıl vatanımızın ahiret olduğunu, bu dünyanın ise sadece bir misafirhane olduğunu söyler. Eğer bir sufi menzile sadece bir alışkanlık olarak gidip geliyorsa, virdini sadece bir görev gibi hızlıca bitirip dünya işlerine dalıyorsa, o sufi manevi bir yorgunluk içindedir. Sultan Seyyid Saki sohbetlerinde buyurur ki, kalp dağınık olursa huzur gelmez. Dağınık bir kalp ise her şeye yetişmeye çalışan ama hiçbir şeyde derinleşemeyen kalptir. Sadat-ı Kiram'ın yolunda en büyük sermaye ihlastır. İhlas ise araya dünyalık hiçbir menfaati sokmadan sadece Allah rızasını gözetmektir. Sultan Seyyid Saki tarafından bizlere gösterilen hedef, her anımızı murakabe içinde, yani Allah'ın bizi gördüğü bilinciyle yaşamaktır. Eğer bu bilinç kaybolur ve yerini dünyalık kaygılar alırsa, Sufi manevi tadı kaybeder. Şah-ı Hazne ve Gavs-ı Sani Hazretleri de bu tehlikeye karşı bizleri uyarmışlardır. Dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Sonuç olarak kurbanlar. Ameline güvenen, kardeşinin kalbini kıran ve kalbine dünya sevgisini dolduran bir sufi, ne kadar çabalarsa çabalasın, manevi yolda yorulur ama yol alamaz.
Sultan Seyyid Saki tarafından bizlere uzatılan bu kurtuluş elini sıkıca tutmak, ancak bu hatalardan arınmakla mümkündür. Rabbim bizleri niyetini düzelten, kardeşine muhabbetle bakan ve kalbini sadece onun sevgisiyle dolduran sadık sofilerden eylesin. Yolumuz edep, sermayemiz ihlas, sonumuz hayır olsun. Kıymetli kardeşlerim, yolumuz uzun ama vaktimiz kısa. Bugün konuştuğumuz bu üç büyük hata, yani ameline güvenmek, kardeşlik hukukunu çiğnemek ve kalbi dünya sevgisiyle doldurmak, aslında hepimizin her an karşı karşıya olduğu imtihanlardır. Sultan Seyyid Saki her zaman bizlere şunu hatırlatır. Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. O ancak sizin kalplerinize ve amellerinize bakar. Bu yol bir iddia yolu değil, bir istiğfar yoludur. Eğer bugün virdimizden tat alamıyorsak veya hizmetimiz bize ağır geliyorsa, suçu başkasında değil, kendi nefsimizde aramalıyız. Belki bir kardeşimizin kalbini kırdık, belki de yaptığımız küçük bir ameli gözümüzde çok büyüttük. Sultan Seyyid Saki tarafından bizlere gösterilen o nurlu kapı, tövbe kapısıdır. Hatasız kul olmaz ama hatasında ısrar eden sufi, menzile varmakta zorlanır. Gelin hep birlikte niyetimizi tazeleyelim. Kalbimizdeki o ben putunu kıralım, kardeşimize sadece Allah rızası için kurban diyelim ve dünyayı kalbimizden çıkarıp sadece elimizde tutalım. Unutmayın, Sadat-ı kiramın nazarı her zaman edep üzere olanın ve mahviyet içinde bulunanın üzerindedir. Sultan Seyyid Saki ve tüm büyüklerimizin duası, bizlerin bu yolda istikamet üzere kalması içindir. Rabbim bizleri bu kapıdan ayırmasın, bizleri mürşidimizin nazarına layık eylesin ve bu hatalardan arınarak huzuruna varanlardan kılsın. Videonun daha fazla kardeşimizi uyanışına vesile olması için beğenmeyi ve bir kardeşinle paylaşmayı unutma. Bir sonraki sohbette buluşuncaya dek, emanetlerin en güzeli olan Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.